Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Brawl Stars'tayız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like etmeyi unutmayın. Size ID'mi göstereyim. Şöyle. Arkadaşlarım bunlar benim. Oo. Arkadaşıma Byron çıkmış. Güzel. Evet, bu kulüpteyiz. Gelen bakın. Başkan, başkan kıdemli, başkan yardımcısı, yardımcı, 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 kıdemli, yardımcı üye, kıdemli üye, yardımcı, yardımcı yani. <laughs> Öyle. Ben bu arada 3642'yim. Neyse. Evet. Arkadaşıma nasıl Byron çıkmış ya? Evet. Şimdi şu soygun 50'de 50 haritasında bir fark yaratalım. Pem'le girelim. Oyuncu aranıyor. Alınan oyuncular. 6'da 6 çok güzel. Ben direkt internet. Aha internet. Gitti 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 gitti. İnternet gitti. İnternet internet. Of, geriye gitti lan. Kendisi. Abi nasıl vuruyor? Kupa düşmeyelim. Baksana nasıl vuruyor. Şimdi bir şey diyeceğim var ya. Ha. Bir tane arkadaşımız şey geldi. Şuna bir yazalım. Şöyle. Benim YouTube hesabım var. Videodayım yazayım. Videodayım. Tamam. Şimdi yazıyor, ne yazıyor bakalım. Atalım. Yürü, yürü git buradan. Şimdi Pam'le asıl yargı dağıtma zamanı geldi. Şimdi geldi yargı dağıtma şeyi. Bu arada benim de bir tane arkadaşımın kanalı var. Benten ve Laskopat, o hesabı da, o kanalına abone olmayı unutmayın. O benim çok yakın bir arkadaşım. Yani abone olursanız onda o da sevinir. Neyse şöyle vuralım da. Ya nasıl vuruyorlar öyle? Ben bul alacağım lan, ben bul. Bul alacağım, bul.
Bull'a çok güzel vururuz yani. Bull nerede? Bull. Heh. 15 rütbe bu arada benim Bull. 4 tane 15 rütbe karakterim var. Rico, Rosa, Shelly, bir de Bull. 6 kişi bulundu. Bu arada Edgar da var, o ücretsizdi. Ben onu böyle 12-13 rütbe yaptım. Ya niye gidemiyorum ben ya? Adamlar 3 kişi gidiyor. Spike var. Aksesuarını basarsa Spike ne olur siz biliyorsunuz mu? Ya baksana gidemiyorum ya. Hele şükür gidebildim de. Bizim şey... Ay şimdi ben geldim, Allah Allah. Ben gelsem ne olacak? Neyse biz hesaplaşmaya gidelim. -4 yedik. Şimdi onların hesabını soracağız. Hesaplaşma tek. Görevlere bakalım. El Primo'yla görevimiz varmış. Yapalım. Mağara arasıymış. Olur. Byron gelmişti. Edgar da ücretsizdi. Bir kere de Edgar'la oynarız, merak etmeyin. Aldım ben onu, böyle 11-12 rütbe falan yaptım. O da El Primo ama o kaç kupa? Onun 6300, benim 7200. <laughs> Onun demek ki seviyesi düşük El Primo'nun. Bak vuruyorum vurmuyor, vuruyorum vurmuyor, vuruyorum. Heh. El Primo easy ya. Easy diyor, El Primo kolay diyor. Bak adam vuracak, ben de öleceğim işte. Gidemiyorum ya. Bari eksi yemeyelim. Tamam. İnternet niye çekmiyor anlamadım. Bir kere de Edgar'la oynayalım da şunu bitireceğim. İnternet çok kötü çekiyor. O geldi. Heh. Koltuğun yanına gitmeyelim yoksa bizi öldürür. İnternet çekmiyor çünkü. Üstte de görüyorsunuz. Keşke o emoji olarak gelse ha. Bak vuramıyor bana şu an. Şuradan da vuramayacak bak şimdi. Ha oraya gelirsen ninem de vurur yani. Hadi. Hadi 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 hadi. Kupa aldık bunda. 5 kişi kaldı yani, kupa aldık. Hayır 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 hayır. Hayır. Şey geliyor. Ama orada da o var, o var, o var, o var. Bir tane vursam ölecekti. Vallahi bir tane vursam ölecekti ya. Ha 5 kupa aldık. Şimdi bir kere de Edgar'la oynayalım. Seçiyoruz. Edgar'ımız nerede? Edgar'ımız burada. Bu arada benim 17 tane var. 17 tane. Açtım kutudan karakter çıkıyor. Gördüğünüz gibi Edgar.
Deke girelim. Aynen. Evet. Şimdi oyuncu aranıyor. <laughs> Direkt ben 9 kişi girdi. Çünkü 10.sü bendim. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Bekliyorum. Bakın şurada yılbaşı şeyleri de vardı. Bakın. Bende de Daryl var lan. Şöyle biz bir kaçalım. Bunun ultisi vurmuyor ama kendisini hızlandırıyor bakın. Arkamda neler neler dönüyor. Neler neler dönüyor. Bekle bir, şu an yenilirsek 0 kupa alırız. Şu an kupa alabiliriz yenilirsek. İnşallah dalma. Aa gel gel ki gidemiyorum ya. Neyse git. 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 Buraya git. Bakın vuruşları böyleydi. Şöyle kazağından yumruk mu çıkıyor ya? Kazağını yumruk gibi şey yapıyor yani. Şöyle bir atlayalım. Oha. Evet evet. Adama bak. İki vuruşta canımızı 1000'e indirdi. 3 kişi kaldı. Lihi vuramıyor ki, vuramıyor ki, vuramıyor ki, vuramıyor ki. Bu kısa menzilli. Şunu bir atalım. Atma. Niye atıyorsun? Niye atıyorsun? Ben sana kaç. Ultiyle kaçabilsem kaçardım. Bu arada vuruşlarında canı yükseliyor. Ve şimdi o yılbaşı rozetleri var ya, onları yapmak çok kolay. Herhangi bir savaşçıya geliyorsun. Şuradaki emojisinin üstüne başlıyorsun. Birinci bölmede bunlar var. İkinci bölmede de böyle şeyler var. Bakın burada bunlar var. Ben bu ikisini aldım. Bu benim işime yaramaz. Öyle bir tane savaşçıda yaptığınız zaman diğerlerinde de oluyor. Bu arada her gün dükkana yeni bir tane şeyler geliyordu. Burada yılbaşı partisi Frank verdi. Fındık Kıran Gale verdi. Gelin onu bir deneyelim ya. Satın alabilirsem alırdım ama neyse. Deneyelim bir onu. Ya maça girmedik ki, deneyeceğiz sadece. Hı. Ben bunu daha demin denemedim ya. Bakalım. Şöyle bir vuralım. Vuruş efekti nasıl? Aynı. Ultisini merak ettim sadece.
Vur. Ultisi nasılmış? O da aynı yani. Tek şekli değişik. Neyse çıkalım. Evet. Ama güzel bir kostüm. Kafası gözükmüyor. <laughs> Fındık kıran Gale vardı. Bakalım. Evet hadi. Bana da bir bakalım. Gale'in kostümleri güzel oluyor. Ama doğruyu söyleyeyim, Tüccar Gale ne atıyor? Ne atıyor? Değişik bir şey atıyor. Ultisine bir bakalım. Ultisi yıldız atıyor. Bak. Dur. Şuradaki en üstteki bütün herkesi itebilir mi? En üstte robotlar var ya. Neyse boş verin. Hoppala. Bakın şimdi. Hoppala. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu like at, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.